Aurora. Aruşka bak. Günnur sana ne aldı kızım?
Kızım pas vermiyor pek. Gel.
Bak bak ne almış sana, gel gel. Kız gelsene buraya. Aa gel gel.
Aa, böyle işleri Bestami oynuyordu bu fazla şey yapmayacak galiba.
Ha inşallah Bestami de gelecek de.
Ha, gel.
Bakayım. Aa, gel al bunu al. Gel. Gel. Vallahi bu çok güzel. Aa gel kız buraya. Gel. Aruşka. Bu çok güzel. Bakayım Günnur ona şey.
Bu da şimdi oynamak için ağzını falan sündürmeci yapıyorsun ya.
Ha onu işte onu aslına bakarsan Bestami için getirdin.
Bu onun için.
İnşallah Bestami gelecek. Evet.
Sündürmeci yapıyordunuz ya çorapla.
Evet evet. Dur bakayım. Gel kız buraya gel. Ha bunu mu sevdin? Aa bunu sevmiş Günnur. Dur bakayım.
Pek pas vermiyor.
Aman ne kadar da güzelmiş.
Dur bakalım belki ileride oynar.
Amanın da kurban olsun anne lele. Kız yok bu çok güzel vallahi bak. Yarın bir gün inşallah kardeşin de abin geldiğinde, abin değil yani kardeşin Besto geldiğinde
Arun'un pek öyle oynama huyu yok.
o şey minnoş sesi zannetti, anladın mı Günnur?
Ha.
Ondan dolayı. Ha bakalım şuna. Evet. Ay bir de kolye vardı. Kolye nerede efendi? <laughs> Ara ara utandı diyorlar. <laughs> Günnur. Aa, ay efendim biraz dar mı acaba?
Boynuna olacak mı? Olur mu? Bakayım. Dersi ayarlatırız canım.
Öyle mi?
Hı.
Efendim Aruşka'nın boynuna görüyorsunuz. Babişkosu Günnur'dan efendim. Tabi ayarlanır yani. Evet. Kız Aruşka. Bakayım şöyle. Ha, ay çok güzel olacak. Günnur bu zaten açılıyor değil mi? Baksana ta yarıya kadar kapatmışlar.
Hı hı. Evet evet.
Evet çok güzel demişler. Evet efendim burada da ha
Şuradan şuraya tutur yapılabilir. Ha. Açabiliriz.
Aruşka çok tatlı. Evet. Yarın da Günnur'la beraber gideceğiz efendim. Aruşka'nın hemen karşıda biliyorsun değil mi Günnur şey var.
Hı.
Veteriner yeni şeye geçti ya faaliyette.
Hı, anlatmıştın evet.
Ha, oradan da onun karşısındaki Pet Shop muydu? Neydi? Oradan da mavi aynısından yünlü çünkü üşütmüyor.
Hı.
Yünlü.
Gayet şey yani bu üstündeki kıyafet. Evet, renk olaraktan mavi diyorsun değil mi Günnurcuğum?
Mavi, mor.
Ha, yok, sen mavi diyorsun.
Ben maviyi seviyorum.
Ben de sevgili
Turkuaz mavisi.
izleyicilerim için, hayranlarım için ne alacağım efendim? Çünkü dediler, pembe dediler. Pembe ile turuncu benzerlik olur bence.
Benzerlik.
Değil mi? Mesela
Yes.
ne renk olabilir?
Renklere gidip bakacağız be.
Ha, bakacağız efendim.
Hangi renkler var?
Bakacağız ona göre. Yani. Evet efendim. Görüşmek üzere. Tekrardan hoş geldiniz sevgili Günnur hanımefendi. Bu arada kendimi çekemiyorum burada. Sizi çekiyorum efendim. Ama şöyle yapabiliriz. Herhalde ki. Bu Şabaniye'ye bir tane koca buldum. Ne olacak Günnur?
Vallahi o gördüğümüz fena değildi yani.
İki tane mi buldum? Tam Şabaniyelik de değil mi?
Evet, sanırım evet yani fena değildi.
Ha, ne yapayım artık? Şu an, 66 numarada ayakkabı yolladım ona.
Ama o.
<laughs> Efendim öpüyoruz. Kendinize iyi bakın efendim. Selamlar. Hoşça kalın. Hatta şöyle yapacağım. Aruşka'yla Günnur'u bu şekilde efendim. Yani anı anıdır efendim. Şunu da okumak istiyorum. Dünya malı eldeyken hep düşmanlar dost olur. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur. Zengin fakir olsan da hepimiz bir insanız. Sen de 9 aylıksın. Söyle nedir farkımız diyor ve efendim. Görüşmek üzere.